Evet arkadaşlar, bu dersimizde beşinci sınıf sosyal bilgiler dersi ikinci dönem ikinci yazılı sınavına hazırlık çalışması yapacağız. Şimdi bazılarınız diyecek ki hocam bizim öğretmenimiz sadece test soruları soruyor. Bu arkadaşlarımız da endişe etmesinler, son iki sayfada bir sürü test sorusu da hazırladım arkadaşlar. Videoya başlamadan önce bana destek olabilmek amacıyla kanalıma abone olmayı unutmayın gençler. Eğer hazırsanız hadi gelin başlayalım. Şimdi birinci soruya baktığımızda on puan değerinde doğru yanlış soruların olduğunu görüyoruz. Peki hocam hangi üniteyle alakalı sorular var? Dördüncü üniteyle alakalı sorular var arkadaşlar. Hemen bakalım. İntihal bir kişinin eserlerinde başka kişilerin buluş ve düşüncelerini kaynak göstermeksizin kendisine ait gibi göstermesidir arkadaşlar. Bu doğrudur. Mesela ben gidiyorum bir yazarın eserini kullanıyorum. Sanki ben yazmışım gibi, bana aitmiş gibi kullanıyorsam ne yapmış olurum? E, intihal yani çalmış, hırsızlık yapmış olurum bir nevi. O yüzden doğru diyoruz. İnternette yer alan bilgilerin tamamına güvenebiliriz. Bu yanlış arkadaşlar. Çünkü internet ortamı güvenli bir ortam değildir. Herkes oraya bilgi doldurabildiği için yanlış da olabilir, doğru da olabilir. Mucit bir buluşu ortaya koyan, icat eden kimsedir. Doğru arkadaşlar. Yeni şeyler buluyorsa, icat ediyorsa biz buna mucit adını veriyoruz. Kaynakça gösterirsek emek hırsızlığı yapmış oluruz diyor. Arkadaşlar tam aksine kaynakça göstermezsek emek hırsızlığı yapmış oluruz. O zaman buna yanlış diyoruz. Bilim insanı araştıran, bilgiyi toplayan ve doğru bilgiyi yanlış bilgiden ayırmaya çalışan kişidir. Buna da doğru diyebiliriz. Resmi web sitelerin sahip olduğu uzantı org. Bu yanlış arkadaşlar. Org değil, ne olacaktı? Gov olacaktı. O zaman buna da yanlış diyoruz. Cahit Arf dünyaca ünlü matematikçimizdir. Evet, ona da doğru yazabiliriz. İbn Sina felsefe alanında yaptığı çalışmalarla tanınmıştır. Bu yanlış arkadaşlar, çünkü İbn Sina felsefe alanında değil, tıp alanında yaptığı çalışmalarla tanınmıştır. O zaman yanlış diyoruz. Bağımlılık teknolojik gelişmelerin olumsuz yönüdür. Evet, teknoloji bağımlılığı da günümüzün en büyük problemlerinden birisidir. O yüzden doğru diyoruz. Kaynakça araştırma yaparken yararlanılan kaynakların gösterildiği bölümdür. Hangi kaynaktan faydalandıysak onları not olarak düşeriz. İşte biz bu kısma ne diyoruz? Kaynakça adını veriyoruz. O zaman doğru. Böylece on puan değerindeki birinci soruyu tamamlamış olduk. Şimdi de yirmi puan değerindeki boşluk doldurmaca sorularıyla kaldığımız yerden devam edelim. Hocam hangi ünitelerle alakalı sorular var? Burada beşinci ve altıncı ünitelerle alakalı sorular var. İlk beş soru beşinci üniteyle alakalı. Sonraki beş soru da altıncı ünite konularını kapsıyor. Bakın bazı kelimeler, kavramlar vermiş, uygun boşluklara yerleştirmemizi istiyor.
Dayanıklı tüketim mallarının yanında alınması gereken belgenin adını soruyor. Şimdi biz bir ürün aldığımız zaman onun yanında neyini de almamız lazım? Aynı zamanda garanti belgesini de almamız lazım ki mağdur olmayalım, değil mi? O ürün bir zarar gördüğünde garanti kapsamında onun tamiratını sağlayabilelim. Açık fikirli olan, iyi gözlem yaparak fırsatı değerlendiren kişi. Bakın fırsatı değerlendiriyorsa bu insan nasıl bir insandır? Girişimci birisidir. O zaman girişimciyi de eliyoruz. Tüketicilerin haklarını arayabilmesi için aranacak telefon numarasını soruyor. yüz on iki olamayacağına göre alo yüz yetmiş beş tüketici haklarıdır arkadaşlar. Bir kişinin geçimini sağlamak için yaptığı sürekli iş. Bakın geçimini sağlıyorsa, daima bu işi de yapıyorsa biz buna ne deriz? Meslek deriz, değil mi? Mesleklerle insanlar geçimlerini sağlarlar. O zaman mesleği de ediyorum. Üretilen mal ve hizmetin ihtiyaç ve isteklerini karşılamaları için insanlar tarafından kullanılması. Bakın kullanılıyorsa ne yapmışlardır? Tüketilmişlerdir. O zaman buna tüketim diyebiliriz ve tüketimi de eledik. Doğal afetlerde arama kurtarma çalışmalarını yapan sivil toplum kuruluşu. Bakın arama kurtarma yapıyorsa biz buna AKUT adını veririz. O zaman AKUT'u da eleyelim. Arama kurtarma teşkilatı zaten bu. Yol, su, kanalizasyon gibi altyapı çalışmalarını yapan yönetici. E, bu işlerden kim sorumludur? Belediye. Belediye başkanı yazabiliriz. O zaman başkanı da eleyelim. Köylerde ve mahallelerde bulunan ve seçimle başa gelen yönetici. Bakın köylerdeki yöneticilerden bahsediyorsa biz buna muhtar adını veririz. Hemen muhtarı da bulalım. Buradaymış. Eledik. Ordumuzun savaşma şevkini artırmak için yazılan bağımsızlık sembolü. Bakın yazıldığına göre, bağımsızlık sembolü dediğine göre biz buna İstiklal Marşı adını veriyoruz. O zaman İstiklal Marşı'nı da eleyelim. Yaşadığımız ili yöneten en yetkili kişi. Bakın ilin en önemli, en büyük yöneticisine vali adını veriyoruz. İlçe deseydi kaymakam derdik. O zaman valiyi de eledik. Böylelikle yirmi puan değerindeki ikinci soruyu tamamlamış olduk. Şimdi de on puan değerindeki üçüncü soruya geçelim. Bir eşleştirme sorusu verilmiş. Peki hocam hangi ünite ile alakalı konular var? Burada da yedinci ünite konuları var. Kuduz aşısını bulan bilim insanı soruyor. Kim bulmuştu? Louis Pasteur bulmuştu. O zaman karşısına bir yazalım. iki bin on beş yılının Nobel Kimya Ödülünü alan bilim insanı. Bakın Türk kimyacıydı kendisi. Aziz Sancar'dır. O zaman karşısına iki yazıyoruz. İnsanlığın ortak mirasını korumak için kurulan örgüt, teşkilata da UNESCO adını veriyoruz. Gezmek, görmek ve eğlenmek amacıyla gezen kişiye turist adını veriyoruz. O zaman turistin karşısına dört yazalım. Mona Lisa adlı tabloyu yapan bilim insanı. Ya sanatçıya Leonardo da Vinci denilir arkadaşlar. O zaman beş yazalım. Buraya sanatçı daha çok yakışırdı. Böylelikle on puan değerindeki üçüncü sorumuzu da tamamlamış olduk.
Evet arkadaşlar, dördüncü kısma geldik. Dördüncü kısımda on iki tane test sorusu var. altmış puan değerinde, ancak dört tane de joker sorusu ekledim. Yani toplamda on altı tane test sorusu çözeceğiz şimdi. Hemen başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin ihraç ettiği ürünler arasında değildir diyor. Bakın ihraçsa dışarıya satılan ürünleri biz ihraç etme diyoruz. İncir satarız, tekstil satarız, fındık satarız ama petrolü dışarıdan ithal ediyoruz. İhraç etmiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi anayasamızın değiştirilemeyen maddelerinden birisi değildir diyor. Şimdi bakın başkentimiz Ankara'dır ve değiştirilemez. Bayrağımız değiştirilemez. İstiklal Marşımız değiştirilemez. Ama milletvekili sayısı değiştirilebilir ki değiştirildi de. Yukarıda özellikleri verilen bölgemiz aşağıdakilerden hangisidir? Dört mevsim yağış aldığı için orman bakımından en zengin bölgemiz. Bakın sürekli yağmur varmış, ormanları fazlaymış. Bu nedenle ormancılık bölgenin önemli bir ekonomik kaynağıymış. Orman mühendisliği, orman bekçiliği, marangozluk ve orman işçiliği ormancılığa bağlı olarak gelişen mesleklerdir. Bakın sürekli yağmur varsa ve en çok ormanın olduğu bölge ise biz bu bölgeye Karadeniz bölgesi adını veririz. Benim yaşadığım yerde yazlar uzun sürmektedir. Ayrıca denize kıyısı olan şehirlerimizde birçok doğal ve tarihi yerler bulunmaktadır. Yukarıda özellikleri verilen şehirde yapılabilecek en uygun meslek aşağıdakilerden hangisidir? Bakın yazlar uzunsa burada deniz turizmi yapılabilir değil mi? O zaman bankayı, fabrikayı, çocuk doktorunu eleyip otel işletmeciliğini işaretleyebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi bilinçli tüketicinin özellikleri arasında yer almaz diyor. Şimdi satın alırken ürünlerin son kullanma tarihine dikkat eder. Çünkü bilinçli bir insandır. Fatura ve fiş almayı asla ihmal etmez. Çünkü vergi kaçakçılığının önüne geçmeye çalışır. Aldığı ürün bozuk çıktığında çöpe atar. İşte yanlış olan bu. Çöpe atmaz. Ne yapar? Haklarını kullanır. Garantisi varsa garantisini değerlendirir. Eğer bir e, hata varsa bu hatanın düzeltilmesi için bir girişimde bulunur. Kaynağını bilmediğimiz dosyaları indirmek bilgisayarlarımıza virüs bulaştırır. Doğru. Bilgisayarımızı hızlandırır. Yanlış. Bilgisayarımızın güvenliğini artırır. Aksine risk artırır. Hangilerine sebep olur diyor. Baktığımız zaman doğru olanları sorduğuna göre yalnızca bir doğru cevabımız olacak. Temel hak ve özgürlüklerimiz ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Güvenlik görevlileri insanların konutlarına istediği zaman girebilir diyor. Bu yanlış arkadaşlar. Güvenlik görevlileri öyle istediği zaman değil, izin alarak mahkeme kararıyla ancak ve ancak girebilir. Düşünce özgürlüğü kısıtlanamaz. Herkes yaşama hakkına sahiptir. on sekiz yaşını doldurduğumuzda oy kullanabiliriz. Aşağıda verilenlerden hangisi sivil toplum kuruluşlarının özelliklerinden birisi değildir diyor.
Sivil toplum kuruluşlarında insanlar gönüllü olarak çalışır. Masrafları bağışlarla karşılanır. Sizin bizim gibi insanlar bağış yapar. Bu şekilde masrafları karşılanır. Topluma hizmet etme amacı vardır. Maddi kazanç sağlama amacı taşırlar diyor. İşte yanlış olan bu. Gönüllü olarak yaparlar. Hiçbir kazanç amacı gütmezler. Köy ve mahallenin yönetiminden sorumlu olan görevli aşağıdakilerden hangisidir? Köy dediğine göre muhtar bizim aradığımız cevap olacak. Alışverişe çıkmadan önce ihtiyaç listesini hazırlayan ve alacağı ürünün kalitesine dikkat eden bir kişi aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bakın planlı programlı hareket ediyorsa bu kişi nasıl birisidir? Bilinçli bir tüketicidir. Kağıt, kereste ve mobilya fabrikaların bulunduğu yer ve çevresinde sosyal hayat zaman içerisinde değişebilir. Bu durum gerçekleşmesini sağlayan ekonomik faaliyet aşağıdakilerden hangisidir? Bakın kağıt, kereste, mobilya varsa orada ormancılık vardır. Çünkü ham madde olarak kullanıyor. Yeryüzü şekillerinin sade, iklim koşullarının uygun ve ulaşım ağının gelişmiş olduğu yerler sanayi tesis kurmak için daha uygundur. Buna göre aşağıda verilen illerimizden hangisinde sanayi faaliyetleri daha az gelişmiştir? O zaman e, daha engebeli bir yer bulmamız lazım. Şırnak Doğu Anadolu'da bulunduğu için, daha, daha engebeli bir bölge olduğu için e, haliyle e, burası çok elverişli değil. Ama İstanbul, Antep ve Kayseri sanayinin gelişmiş olduğu yerlerdir. Evet arkadaşlar, şimdi de dört tane joker sorumuza geliyoruz. Meslekler istek ve ihtiyaçlarından doğmuştur. Bir insanın bütün istek ve ihtiyaçlarını kendisinin karşılaması imkansızdır. Bu nedenle toplumda iş bölümü ve dolayısıyla meslekler ortaya çıkmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sağlık ihtiyacımızı karşılayan bir meslektir? Şimdi sağlık ile uğraşan bir meslek bulmamız lazım. Öğretmenlik, çiftçilik, mühendislik alakası yok ama hemşire, hemşirecilik, e, hemşireler tabii ki sağlık alanı ile uğraşıyor. Bireyler fikirlerini ve inançlarını hiçbir baskıya uğramadan özgürce ifade edebilmelidir. Bu cümlede aşağıdaki haklardan hangisi vurgulanmıştır? Bakın düşüncelerini ifade edebiliyorsa düşünce özgürlüğü vardır. Ova ve plato gibi düz alanlar tarım, sanayi ve ulaşım gibi ekonomik faaliyetleri yapmak için daha uygundur. Örneğin düz bir alana sahip olan Adana, Konya ve Bursa gibi illerimizin nüfusu fazla iken dağlık ve engebeli arazi üzerine kurulmuş yerleşim birimlerinde nüfus azdır. Buna göre verilen bilgilerden nüfusun dağılışında etkili olan faktörlerden hangisi vurgulanmıştır? Bakın düz yerlerin nüfusu fazla, engebeli yerler az olduğuna göre yüzey şekillerinin öneminden bahsediyor. Son sorumuza baktığımızda Anadolu iklimi ve yeryüzü şekilleriyle tarım, hayvancılık ve diğer ekonomik faaliyetlere elverişli olduğu için medeniyetlerin gelip yerleştikleri bir yer olmuştur. Buna göre Anadolu'nun tarih boyunca yerleşim yeri olarak seçilmesinde aşağıdakilerden hangisi etkili değildir?
Yeryüzü şekillerinin engebeli olması etkili değildir. Arkadaşlar engebeli olan yerlerde nüfus az olur. Yanlış olanı soruyor. Ama su kaynakları var. E, ticaret yolları üzerinde, toprakları verimli. Bunlar etkili olmuştur. Arkadaşlar böylelikle yazılı çalışmamızı bitirdik. Hocam ben bu yazılı kağıdını indirmek istiyorum. Nereden indireceğim? Videonun açıklamalar kısmına bir link koydum. Oradan indirebilirsiniz.